Sol, solda. Solda düzgün hemen çekeceğiz, sağ tarafta kalıyor. Evet, ha, aynen. Görürsünüz zaten girişini. Şefim izin belgesi falan şey yaptın mı biraz öncekilerden?
Cenazeye mi gidiyorlar?
E, hastalar az geliyor e, bu durumda.
Teknik. E, sizi tanıyabilir miyiz?
Derya Sönmez, Mardin Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı personeliyim. Üç yıldır burada çalışıyorum. Halkımız için ne gerekirse sonuna kadar yapmaya hazırız, yapacağız da.
Ne yapalım bu alınan önlemleri ne yaptınız?
Alınan önlemler e, zaten Covid on dokuz vakaları çıkmaya başladığından beri üst seviyede önlemlerimizi almıştık. Yalnız dün akşam saat ondan sonra sokağa çıkma yasağı geldi.
Hemen sahalara indik. E, tüm personel, gönüllü bir şekilde inen arkadaşlarımız da vardı. Hep birlikte ilk önce marketteki sosyal mesafeleri korumaya çalıştık. Halkımızın daha da mikroba e, karşı dirençli olması için sosyal mesafelerini korumalarını istedik. Bugün itibariyle zaten açık olan tek unlu mamuller ve ekmek fırınlarımız. Şimdi de halkımız için gerekli denetimleri yapıyoruz. Kimsenin sokağa çıkmasını istemiyoruz. Onların bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Özellikle ekmek, e, temel ihtiyaçları olmak üzere kapılarına kadar götürüp teslim ediyoruz.
Maske, maske.
Aynı şekilde ekmeğimizi de poşetleyerek e, virüse karşı yani o şekilde muhafaza ediyoruz abi.
Kamera hadi sen.
Dev kraliçe.